Nerede? Diğeri nerede? Diğeri. Beste nerede ya? Beste nerede? Beste.
Canlı yayın vurmayın. Pardon.
Teşekkür ederim. Bir saniye arkadaşlar, eşimi görmek istiyorum.
Hayır.
Kardeşim.
Gitme.
Bitmedi. Daha yeni başlıyor. Kavga bitmedi.
Abi iki dakika bekleyin, iki dakika.
Barış Bey burada.
Bir sigara ihtiyacım.
Devrimci tutsaklar onurumuzdur.
Oğlum dur, sigara içiyorum.
Sigara yok.
Dur.
Daha başlangıç. Mücadeleye devam. Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam.
İyiydi ya öyle. Biraz
Sarılayım ben çekeceğim.
Yaşasın!
Emre kaldı. Evet.
Dayanışma.
Alo.
Yaşasın.
Beste nerede ya?
İçeride telefonla konuşuyor.
Pardon. Pardon.
Ya
Ne söylemek istersiniz? Yayındayız şu anda.
Vallahi şimdi değil ya. İçeride mahkeme devam ediyor. Daha bir şey bitmiş değil. Ama bu hukuksuzluğun hesabı sorulacaktır. Gerçekten öyle. Hiçbir şeye dayanmayan, ne belirsiz bir davaydı zaten. Bazı şeylerin neden böyle geliştiği de belli. Ama dediğim gibi hiç kimse geri, geri adım atmayacak. Dört gündür bekliyoruz. Hiçbir şey çıkmayacağını biliyorduk. Burada tutuklanan beş kişinin de, mahkemeye çıkarılan beş kişinin de sonucunu bekleyeceğiz. Öyle gideceğiz. Onlar da çıkacak, o zaman bitecek iş.
Teşekkürler.
Tamam,
Efendim dört günlük...
Bana iki cümle söyle.
Tutuyorlar diyorum. Aa, yoklama kaçağı. Yoklama kaçağı.
Biliyoruz hangisine gidecek ya?
Ha. Tamam mı arkadaşlar? Tamam mı? Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. İçerideki on üç kişiden herhangi bir Barış Atay'dan daha değersiz değil. Bugün burada olan basın emekçilerinden muhabir arkadaşlarımızı tenzih ederek söylüyorum. Sizin çalıştığınız medya firmalarının, patronlarının basiretsizliği olmasaydı bu işler buraya kadar gelmezdi. Bugün bu ülkede eğer iktidar ya da erk insanları hedef gözeterek ya da herhangi bir delil göstermeden canlarının istediği gibi gözaltına alıyorsa, şimdiye kadar Hopa'da, Roboski'de, Reyhanlı'da, ODTÜ'de, Armutlu'da, Gülsuyu'nda, Gazi'de, Gezi'de herhangi bir haber yapmadığınız için, gözünüzü kapatıp kulaklarınızı tıkadığınız için oldu. Şu an, şu anda herhangi bir şekilde bilgi alınamayan insanlar bu sayede davalara konu oluyorlar. Bu sayede ne olacağı belli olmayan davalarla tutsak ediliyorlar. Ben sadece şunu söyleyeyim. Tarih hepinizi yazacak ama bugün bu ülkede şimdiye kadar görülmemiş kadar biat kültürüyle yaşayan bütün medya patronlarını affetmeyecek o tarih. Ve ben bu medya patronları adına utanıyorum. Kendileri utanmıyor ama ben utanıyorum. Gerçekten bu sektörde olan bir insan olarak. Söyleyeceğim iyi hiçbir şey yok onun dışında. Teşekkür ederim. Kolay gelsin size. Ha, nasıl serbest bırakıldığımızı söyleyelim. Sanırım insanlar kendi rızası vardı ya da satıcı değil ama içiciyiz dediler ki serbest bırakıldılar. Çünkü bu ülkede tecavüz ve uyuşturucu madde kullanımı dışında hiç kimse serbest bırakılmıyor ne yazık ki. Teşekkür ederim.
Barış abi. Abi forma. Ateşoğlu. İbrahim abi.
Ben teşekkür ederim.